Selam aleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben çok yumuşacık, tam kışlık bir e, kollu kazak ceket örmeye başladım. Bayağı uzun olacak. Şu kenarlardan yırtmaç koyacağım. Ben önce arkayı örerim. Arkayı üstüne şöyle, önleri arkanın üstüne koyup ölçmesi, e, düğme deliği koyması, e, yakasını koyması hepsi daha rahat oluyor. Şöyle. Şimdi bunun ölçüsünü, çok güzel, çok yumuşak, böyle tam kışlık. Bunun ölçüsünü şöyle yazdım. Arka yetmiş beş ilmek, dört tığım dört numara, dört buçuk da olabilir. Bunlarda numara kayboluyor ya. Önler otuz sekiz ilmek, arka yetmiş beş ilmek, önler otuz sekiz ilmek. İpim şöyle bir ip. Rengimi de çok beğendim. Bunu bitince de kaç ipten çıktığını söylerim. Şöyle sadece haroşadan ördüm. Ee, nasıl başladığımı ve haroşayı nasıl ördüğümü göstereyim. Koltuğa gelince koltuk e, kesmesini, yakasına gelince yakasını, yakalık örmeyi düşünüyorum. Kol örmeyi düşünüyorum. Hepsini aşama aşama göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimizi önüme açayım. Şöyle alıyorum. Siz nasıl başlarsanız öyle de başlayabilirsiniz. Alışkan olduğunuz bir başlanma tekniğiniz varsa. Ama yeni görecekseniz de şöyle. Bunda bu ip e, çok da hızlı örülüyor ama bir tehlikesi var. E, sökülürse veyahut da e, bir tanesi çıkarsa geri takamıyorsun. Bulamıyorsun yani, böyle çok tüylü olunca çok yumuşak ama sökmesi kolay. Örmesi kolay. Sadece geri takması zor. Şimdi sayarak otuz sekiz ilmek atıp geleyim. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, Şöyle örerek çıkmıştım. Örmeden alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Haroşamı ben arkadan e, ördüm bu defa. Düz ördüm. Şöyle böyle daha kolay örmesi diye. Sizin hangisi kolayınıza gelirse. Sadece haroşa, başka hiçbir şey yok. Süs yok. Şöyle sonunda örerek bitirdim. Döndürdüm. Örmeden aldım. Arkaya çevirdim. Hepsini bu şekilde arkadan örerek ördüğüme ölçerek gideceğim. Daha sonra gösteririm. Evet arkadaşlar, ben koltuğa geldim. Öbürünü gösteremiyorum. Bayağı büyük, kameraya sığmıyor. Şöyle ölçtüm. Koltuktan kesme yapacağım. Arkadan dört üç dört üç iki bir kesmiştim. Önden üç iki bir kesiyorum. Şöyle ikisini bir örüyorum. Geri takıyorum ördüğümü. Öndekiyle beraber ikisini bir tekrar örüyorum. İkisini şöyle çıkartıyorum. Ördüğümü geri takıyorum. Örgü bilenler bilir de bilmeyenler için. Geri takıyorum. üç tane kestim. Şöyle şimdi örmeye devam ediyorum. Haraşo örüyorum. Arkadan örüyorum haraşemi. Düz örgü örüyorum. Şimdi bunu öbür tarafa geçip geri geleyim. İki tane daha keseceğim. Öbür tarafa geçtim. Geri geliyorum. Şöyle örerek bitiriyorum. Çeviriyorum örgümü. Şuradan üç tane kesmiştim. Şimdi iki kesiyorum. İkisini bir örüyorum. Çıkartıyorum. Geri takıyorum. İkisini bir bir daha örüyorum. Tekrar örmeye devam ediyorum. Gidip geleceğim. Bir tane daha keseceğim. Başka kesmeyeceğim. Koltuk kısmından. Yaka da buna benzer kesiliyor. Yakayı da dört tane keseceğim. üç keseceğim. bir keseceğim. Eğer yakayı gösteremezsem koltuğu yarıladıktan biraz daha sonra e, kesmeye başlıyorum. Tekrar çizip yakalı göreceğim. Oralarda gösteririm inşallah. Evet arkadaşlar, ben şöyle yakayı da e, yarıladım. Şöyle göstereyim.
Yeleğimi düğmesini de koydum üstüne, dikmedim ama önümü açayım. Koltuğumu şu kadar ördüm. Yarıyı biraz geçtim. Şimdi ön taraftan kesme yapacağım. Şöyle yakadan bir kestim, iki kestim, üç kestim. Geri takıyorum. Öndekiyle beraber örüyorum. Dört kestim. Dört tane kestim. Gidip geleceğim. Üç tane keseceğim. Gidip geleceğim. Şöyle gidip geleyim. Şöyle gittim geldim. Çevirdim. Şimdi de üç tane keseceğim. Şöyle ikisini bir örüyorum. Geri takıyorum. İkisini bir örüyorum. Geri takıyorum. İkisini bir örüyorum ve devam ediyorum. Gidip geleceğim. İki keseceğim. Gidip geleceğim. Bir keseceğim. Karşılıklı aynı. Gerisini de e, şöyle kolum bitinceye kadar öreceğim. Ondan sonra şöyle üst taraftan dikeceğim. Şu yakayı çizip yakalı göreceğim tekrar. Ondan sonra bir daha gösteririm. Evet hanımlar, ben önleri bitirdim. Kolun birini de ördüm. Şöyle arka yetmiş beş ilmek başladım. Önler otuz sekizer ilmek. Kol ağzı kırk ilmek. Kol omuz sonu altmış iki ilmek. Kolu ister ucundan başlayıp örebilirsiniz. İsterseniz ben şöyle örüyorum kolu.
Şöyle giyip denemek için başka yerine diktim. Şu, şuradan biraz açıklık bıraktım, dikmedim. Şöyle kolu çiziyorum ben. Böyle benim daha kolayıma geliyor. Ee, buraya ayarlayıp genişlemesini de dikmek yerine şöyle buradan çizerek başlayıp biraz eksilterek gitmek daha bana daha kolay geliyor. Şuradan bir tane şöyle bir tanesini şöyle ipimi bağlayayım. İlk olunca çıkarmak zor oldu. Görmek de bunu zor ama şöyle ilmekleri şişimle yoklayarak şöyle çiziyorum. Şöyle başı biraz zordu. Sonra sonra o kadar zor değil. Şöyle çiziyorum. Öbürü altmış iki ilmek çizdim. Şöyle tümünü şuraya kadar çiziyorum. Evet hanımlar, ben şöyle çizmeye devam ediyorum. Hiç gör, gözükmüyor ama şöyle e, buluyorum şişime takarak. Şöyle tümünü çiziyorum. üç sıra örünce iki taraftan da karşılıklı birer kesiyorum. dört sıra örüyorum, bir kesiyorum. E, kolunuzun genişliğine e, bakabilirsiniz. Şunu ben çizip geleyim. Şöyle hepsini çizdim. Şu iplerimi daha sonra saklayacağım.
Ben haroşamı arkadan örüyorum. Bu da hepsini haroşa ördüm. Şöyle iki sıra örünce kenarlardan birer kestim. İki kenardan da birer kestim. üç dört sıra ördüm, birer daha kestim. üç dört sıra ördüm, birer daha kestim. Biraz ilerleyince e, onu ayarlarsınız. Biraz e, azalttım kesmeyi. Baktım kol biraz e, çok daralacak gibi diye. Biraz ördüm. Sonra biraz daha kestim. Şurayı daha sonra bütün dikeceğim. Biraz ilerleyince yine gösteririm. Bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Kolumu ben bu şekilde bitiriyorum. Evet hanımlar, ben kolumu bu kadar ördüm. Şuradan e, başlarda biraz omuz enli, biraz daha sık eksiltme yaptım. Şöyle e, dört sıra bir geçip şöyle şöyle dört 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 gittim. Burada beş altı sıra, beş altı sıra. Şöyle iğne taktım. Son biraz daha e, azalt, uzattım eksiltmenin arasını. Şöyle bakıyorum. Şimdi kolumu da giyiyorum. Kol uzunluğum, kolum ne kadar uzun olsun istiyorsam bileğime kadar şöyle biraz daha örüp ondan sonra yakasını göstereceğim. Evet hanımlar, ben her tarafını bitirdim. Kollarını bitirdim. Şu yakayı aynı omuzu çizdiğim gibi çizdim. Şöyle tüm milime çizdim. üç parmak ördüm. elli elli üç, şöyle göstereyim. elli üç, üç ilmek çizdim. Şimdi üç e, parmak ördüm. Ondan sonra şu e, elli üçün yirmi tane buradan ördüm. yirmi şey bir artırma yaptım. Şöyle şu ortadan artırma yaptım. on üç e, ortasına koydum. yirmi bu taraftan ördüm. Bir artırma yaptım. on üç ortasına ördüm. Bir e, artırma da buradan yaptım. Ortadan artırdım yani. E, kaç defa artırdım? üç dört Bir sıra geçtim. İkinci sırada artırma yaptım. Şimdi bir sıra geçtim. Şimdi yine artırma yapacağım. Ama oraya iğne takarsak daha iyi olur. Ben takmadım. Şöyle yaptım. Her ördüğümde şuradan yirmi tanesini ördüm. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Nasıl artırma yaptığımı göstereyim diye şöyle üstten ipimi ördüm, çıkarmadım. Şuradan dolandım, bir daha ördüm. Şöyle artırmamı yaptım, devam ettim. Şurayı, şu ortadaki e, ne kadar artırdıysam onu saysam iyiydi. Şuraya bir iğne taksam da iyiydi. Ama ben biraz biliyorum ördüğüm yeri. Şuradan yirmi tane kalana kadar şuraya kadar örüyorum. Oradan e, artırdım ya. Siz ne kadar e, ben on ip gitti bu arada. İpimin kalanını hepsini yakaya öreceğim. Yakayı biraz büyük olsun istiyorum. Böyle şey kürk gibi çok acayip sıcak bir şey oldu. Şöyle biraz panda gibi hissettim kendimi. Ama çok sıcak. Şöyle düğmemi de dikmeye başladım. Çok yumuşak. Böyle ee, örmek isteyenlere ölçüsünü, ipini, ip on tane gitti. Tam on tane ipten çıktı. Önce her tarafını bitirdim. Kalan e, iplerimin hepsini yakaya öreceğim. Yakayı biraz ne kadar çıkarsa bir karış mı olur. Böyle omzumu biraz da sıcak tutsun diye biraz büyük öreceğim. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur. Ben şuradan yırtmaç koydum. Şu yırtmacı ne kadar e, istiyorsanız, böyle kalın kazaklarda yırtmaç biraz daha iyi oluyor. Şöyle bir kazak oldu ama çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Yaka biraz üç e, santim ördüm. Biraz yakayı toparladı. Boğazıma doğru yaklaştı. Öyle artırmaya başladım. Şuradan artırma yapınca da şöyle geri doğru kıvrılacak. Şimdi ben bunu istediğim kadar büyüteceğim. Siz ne kadar istiyorsanız, ister küçük bluz yakası gibi olur, ister büyük ceket yakası olur. İpinizin yettiği kadar, ben ipim yettiği kadar öreceğim. Evet hanımlar, ben şöyle, ben bunu yaka, yakalık örecektim. Yaka diye başladım. Ama kapşona çevirmek istedim. Bir ip daha aldım.
Şöyle şimdi kapşon aynı yakanın üstüne yakayı şöyle şeyimi de göstereyim. Şöyle yazdım. Ekran resmi alabilirsiniz. Kaç ilmek olduğunu daha sonra kendim de örmek istediğimde bakarım kaç ilmek yaptığımı. Saymak bu sayamıyorum yani ilmekleri. Çok tüylü olduğu için. Hmm, yakayı elli üç ilmek başladım. Ee, yakanın ilerleyen zamanlarında ortadan artırma yaptım. Orayı biraz anlatmıştım. Ee, boyunu otuz dört santime çıkardım. Şöyle üstüme giydim. Kafamın tepesinden şöyle tuttum, baktım. İyi. Şöyle şimdi şuradan elli üç ilmek başlamıştım. yirmişer ilmek kenardan aldım. Hep yirmi ilmek ördüm, bir artırma yaptım. Ortada on, on tane mi on üç tane mi ne e, bırakmıştım. Oradan hep şöyle şuradan yirmi ilmek, şuradan yirmi ilmek ip buraya bir her artırdığınız yere bir tane şey takarsanız belli. E, geldiğimde yirmi ilmek şuradan bir daha artırdım. Geldim şurada yirmi ilmek bir daha artırdım. Şöyle artıra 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 istediğim genişliğe ulaşınca örmeye e, artırma yapmadan ondan sonra devam ettim. Şimdi keseceğim tepesini. Şöyle tam ortasını buldum ben. Şöyle çıkartıyorum. Düz kesip dikebilirsiniz. Şöyle toplayıp ikisini bir kesebilirsiniz. Yine de şöyle ters yüzünden keselim. Yani çok belli değil ama yine de diktiğim yüzünden keseyim. Eğer bellisi olursa içte kalsın diye. Şöyle ikisini aldım. Şöyle keseyim diyorum. Şunu şuraya alayım. Şöyle ikisini bir örüyorum. Şunu şuraya alıyorum. Şöyle üçünü bir örüyorum. Şunu şuraya alıyorum. Şöyle üçünü bir örüyorum. Nasıl duruyor? Bütün kesip ortadan büküp buraya dikiş de yapabilirsiniz ama ben böyle bir şey aklıma geldi. Hatta şöyle de yapabiliriz.
Göremiyoruz da şeyi. Çok tüylü olunca. Şöyle kesiyorum. Üçünü birleyip şöyle kesiyorum. Şunu bir ikine takıyorum. Şunu da geri takıyorum. Üçünü toplayıp kesiyorum. Gözükmüyor şey. Şöyle de kesebilir miydik? Bir buradan bir buradan. Nasıl olurdu? Öyle de olurdu galiba. Bir ondan bir şuna takıp şununla şöyle de kesebilirmişiz. Bakın bu da bir yöntem. Bir şuna takıp ben bazı şeyler örerken aklıma gelir. Bir şöyle keserim. Bir şuna takıp şununla keserim. Böyle de iyi oldu. Şöyle zaten bellisi yok. O kadar şey ki göremiyorsun. Bir şuna takıp ama düz kesip dikebilirsiniz. Ama elime alışınca kolaylaşır. Bunu ben böyle hmm, kamera arkasında keserek bitiriyorum ve şapkamı bir daha gösteririm. Evet hanımlar, ben bitirdim. Şöyle oldu. Biraz öyle biraz öyle kestim. Üçünü bir kestim daha sonra. Baştan gösterdiğim gibi kestim. Şöyle.
Acayip kışlık battaniye gibi sımsıcacık tutacak bir ceket oldu. Şöyle düğmelerim de var. Evet, şöyle kapşonlu bir ceket oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.